Merhaba. Bugün bir adamla konuşup oynuyoruz, parkur oynuyoruz. Ama ne yapacağız? Bugün de parkur oynamaya başladık. İşte parkurla. Emir bugün de Joey'e girecek. Herkes uyumaya başlıyor. Ben, ben videoyu çekeyim dedim. Anneme sordum. Video çekecek. Allah şuradan öldüm. Konuşarken ölmek ne demek? Adam zıpladı bir tek atlamadı. Bu parkurlar bana göre, ben parkur... Aa bak mavi yapmış. Görünmesin diye. Bakın arkadaşlar. Bak ben duruyorum alttan. Alttan siyah bir şeyler var. Adam şimdi kafanı şöyle şöyle yaparsa kanka gitme beni vallahi düşeceğim. Salak mısın sen? Bir arkadaşlar Allah düşecektim. Bir arkadaşlar videoda bir adam adamlar bir bir McDonald's'a gitmiş, adam orada orada kustu vallahi. Arkadaşlar bu benim arkadaşım arkadaşım vallahi kustu. Ama oraya yardım ettim ben. Bana para verdi. Yüz para verdi. Yüz. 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 Da hepsi hepsi doğru. Lan bir su bir ikisi doğruymuş ya. Ben öldüm. McDonald's. Aha bildim. Kaç koş. Allah kardeşim. Oha aşağı indim. Aa suymuş lan burası su. Su koymuşlar lan alta. Lan ben boşluk sandım ya. Aa merdiven yapmış oğlum. Oha çok güzel yapmış lan. Baya güzel. Şuna dokunmayacağız.
Deniyoruz kardeşim. Allah. Bak buradan görünüyor mesela. Ben ne yapıyorum? Lan! Lan Kuragugi değil mi bu? Allah. Oğlum bu McDonald's'tan. McDonald's buna ha u ha diye vallahi. McDonald's'tan konuşarken adamlar şöyle diyer. Evet. Hop. Lan. Lan doğru. Oğlum arkadaşlar. Ha, bu edelim. Şey ben bir şey oldu sandım la. Kardeşim sen dökmüşsün. Kardeşim buradan. Geçtik. Miau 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 miau. Allah kere. Kardeşim yüz lirayı ver. Lan şaka mı ya? En baş değil canım. Lan konuşurken ölüyorum lan. Beni konuşturma. Oğlum kardeşim vallahi. Kardeşim bana bana ne diyorsun? Vah! Adam orada büyük gibi vurur. Oha bana ne lan? Koş. Oha! Oha buna dokunmadan gideceğiz. Bana ne? Ben de içerim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana. Oğlum arkadaşlar bu ödeşemiyorum gerçekten. Bana ne? No. Meow. Meow meow. Meow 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 meow. Oha ürüp ürüp. Polis geliyor lan. Küfür. Oha şoför arkadan lan.
Oha, pırtlama ne ya? Pırtlama nereden çıktı canım? Oğlum arkadaşlar polis gene Emir! Emir yüzümü deniyor bu. Emir. Emir arka tarafa gidiyor. Kafası karıştı. Emir kafa yemiş. Oğlum. Ne diyorsun? Oha benim bu boyunu vallahi bitir. Oha yukarı bak lan. Ben bu nasıl düş? Deçerim be. Dursun be. Deçerim. Allah McDonald's'tan diyor. McDonald's'ın. Dikenli dikenler batarken. Oha diken diyor. Oha. Eşeğin hali. Eşeğin diyorlar dikenler beni batıracak vallahi. Ak eşeğin hali. Şimdi ben aşağı atlasam. Arkadaşlar ben burayı nasıl döndüm? Yan tarafa. Onun düğmesi koydur abi oraya. Çocukların McDonald's'a götürüyorum ben. Adamlar vallahi kıyamadılar. Adamın resmi bile götünü sallarlar. Lan göt ne lan? Emir bir şeyler şaka yapma bak. Emir vallahi adamın dibi. Öpecek adam. Vallahi çok komik bir şey değil mi Emir'in? Emir adamın dibi vallahi ya. Adamın dibi sen öldür. Arkadaşlar adamlar oldu. Vallahi bir tartışma yapıyorlar. Ben de yapayım dedim. Adamlar vallahi kulübeye koydu adamı. Emir'i koy. Emir vallahi örümcek adamı kıymaya koydu. Yiyecek vallahi. Hamurcu yiyecek. Yiyemedi ki. Arkadaşlar kafa, kafası bile büyük o. Büyükten yapmış biri.
Bekle arası böyle olması yok. Arkadaşlar bekle arası böyle iyi, tamam mı? Arkadaşlar şaka yaptığım bir. Evet sus. Video çekiyorum vallahi ya. Ağzımı kırarım vallahi. Sus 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 sus. Asıl ben sus canım. Oha hep öldü Emir. Emir lan benim mi? Süre süre süresi cevap. Da bana ver. Cevap bana ver. Seninle sana abi. Oğlum ben ölüp ölüp duruyorum. Adamın dipine vereceğim beni, beni vallahi ya. Adamın dibine vereceğim beni. Tamam. Üç kere söyleyeyim mi? H T S. Adam doğuştu vallahi. Kadına bile dayanamıyor. Oğlum sen sen ne yapıyorsun oğlum? Bebeğim sen video çekemezsin. Yemek ye ya abi oğlum. Var arayı. Bu bebek vallahi çılgın. Bir şeyler bile yazsın. Ben böyle kaldım. Ya şurası bayağı sorsa adamdan düşür. O kafamı sürtüyorum. Lan bir şöyle çevirirken geriye gidiyorum. Bakın arkadaşlar böyle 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 böyle. Arkadaşlar gidiyoruz böyle böyle düştüm ben. Şimdi böyle olur mu? Aşağı atlıyorum ben. Canım. Öldüm canım. Ma mi Meow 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 meow. Ha kardeşim prolar düşeler mi? Evet. Pırtlamalıysa yer. Oha diğeri çağır. Oha diğeri düşmüşüm lan ben. Oha ben nasıl proyum lan ben? Arkadaşlar ben pro, pro olmuşum bence. Prolar adam düşmüş hepsi. Oha dur ben sık var ben ben sıyırım. Beraber beraber i i.
Karşımı çekensene. Ne? Öyle. Öyle. Adam resmen kustu. Adam tuvalete kustu vallahi. Oha burada deniz gösteriyor vallahi, biz kaçarım. Oha deniz buraya kadar gelmiş. Lan bir kaçır. Abi buraya gelecek. Abi buraya yetişti. Balıklar yiyor. Şaka yaptım, delmiyor. Oğlum kaç kere sordun abi? Abim bir bit McDonald's yer misin? Oha McDonald's'ı da koydu diyor. Abi gasa. Oha adam bu yaşından beri abugası bilmiyor. Adam adam şişko şişko. Değil. Bu şişko değil. Sen şişko. Sen ya ben de şişkoyum. Bak göbeğime. He bak gördün mü? Adam, adam sen şişkosun. Adam. O ne lan? Bak kardeş geliyor. Bas kasa kaşkım bas kasa. Bu adam bu adam ne? Bas kasa aşkım bas kasa. Oha adam bir gidemiyor. Öldüm gene. Bak döndün mü? Beni itiyorsun şimdi. He? Döndün mü? Değişemezsin işte. Oha bak görmezlik koymuşlar. Benim dostlarım soyuptan videoyu çektim. Bile durabiliyor. Ben arkadaşlar ölüp durmuyor vallahi. Sesim bozuldu kısacak. Oha ösürüyor beni lan.
Evinin kafasını sürttüm vallahi, adam sürüyordu. Canını sıktı. Aa, ödülümü ben aldım. Başkası aşkım başkası. Oha bu ne? Bu ne lan yoklu para. Şu ne? Boya. Yüz boyayıcı. Başkası aşkım başkası. Bu. Bu. Lan! Oğlum ne oluyor lan? Adamların desanısına versin. Oha yere şiddet sıkıyor. Oha! Arkadaşlar sıkmayı bize burada. La la. Arkadaşlar buraya dağıtıyor vallahi buraya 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 buraya. Ne pata. Bana beo. Beo beo. Beo beo. Beo beo. Beo beo. Oha suya kadar çıkıyor. Arkadaşlar ben o suya çıkıyorum lan. Duydunuz mu? Beklersler o suya çıkıyor. Allah! Allah! Arkadaşlar duydunuz mu? Arkadaşlar oyunu bitirdik. Bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Bugün de oyun Beklers'ın oyununa girdik. Ha, o sabah da olsa gireceğiz. Bekleyin. Bayağıdır oynadık ama işte bir şeylerde oraları bir şeylerde uyuyoruz. Ama bir şeyler uyumayı unutmayın. Ben video çektim vallahi arkadaşlar, like atsın. Çok like atmayı yaparsınız adamlar vallahi düzerler. Ama başarılmaz. Adamlar paylaşan bir okulda paylaşma var. Bu okulda vallahi duruyor. Siz de okula gidin. Vallahi çok güzel bir şeyler veriyorlar. Siz de like atmayı unutmayın. Sonra da bye bye.